ABD'de sağcı ideolog Charlie Kirk'ün öldürülmesi olayını Birinci Dünya Savaşı öncesi Avusturya-Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand'ın öldürülmesine benzetenler var. Dünyada sağ ve sol arasındaki ayrım gitgide derinleşiyor, bir arada yaşama imkanı gittikçe uzaklaşıyor gibi görünüyor. Dünya Savaşı göndermesi yapanlar bu referansla bakıyor. Ama bence asıl başka bir yıkıcı durumla karşı karşıyayız. Charlie Kirk etkili bir konuşmacı ve YouTube kanalı sahibi. Üniversite gençliği arasında çok popüler, bayağı gerisi bir adam. Kirk, 30 yaş üstü çocuk yapmamış kadınların çöp olduğunu düşünen, kadının asli görevinin ev işi ve annelik olduğunu söyleyen, gerisine pek aklı ermez diyen biri. Ateşli silahlarla ilgili daha önce şöyle bir şey demişti mesela. Ateşli silahlar nedeniyle her yıl maalesef bazı ölümlü olaylar yaşıyoruz. Anayasanın ikinci maddesinde düzenlenmiş, Tanrı tarafından bize bahşedilmiş bu hakkımızı korumanın bedeli bu olacaksa olsun. Mantıklısı bu. Kirk, Utah'ta bir üniversitede gençlerle konuşurken 180 metre öteden ateşlenen bir kurşunla öldürülüyor. Kirk'ün ölümünün ardından sağcılar direkt kitlesel olarak solu suçladı. Solun yaydığı Trump ve sağ nefretinin işi buralara getirdiği söylenmeye başlandı. X'te tek tek kim ne söylemiş, kim ne paylaşmış çetele çıkarıldı. Olayın faili ise bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Fail 22 yaşındaki Tyler Robinson, Utah'ta teknik okulda okuyor. Tyler hiçbir partiye üye değil, hiç oy kullanmamış. Babası mutfak tezgah ve dolabı yapıyor. Annesi sosyal hizmetler uzmanı. Babasının sosyal medya hesabında bol bol Trumpçı paylaşım var. Trump yeniden seçildiğinde ABD'de güneş yeniden doğdu yazmış. Tyler Robinson'ı tanıyan komşuları ve arkadaşları şokta. Hiç politik biri değildi diyorlar. Charlie Kirk'ün Utah'a gelmesi olaydan birkaç gün önce ailece akşam yemeğinde konuşulmuş. Genel olarak Kirk çok nefret saçtığı için sevilmediği vurgulanmış. Robinson ailesi tipik bir ortalama sağcı Amerikan ailesi. Silahları var ve baba oğullarını sık sık ava götürmüş. Sosyal medyasında çocuk yaşta avladıkları ördekleri paylaşmış. Yani Tyler Robinson'ın iyi silah kullanması şaşırtıcı değil. Şimdi en acayip yere geliyoruz. Tyler Robinson, Kirk'i vurduğu alana boş kovanlar bırakmış. Kovanların üzerinde "Faşist yakala, Ciao Bella" yazıyor. Bunları görünce siyasi bir saikta Kirk'i vurduğu düşünülebilir. Fakat başka bir detay var. Diğer boş kovanların üzerinde çizilmiş çeşitli oklar var. Birinde de "Şişkinliği gördün mü Ovo" yazıyor.
Ovo ne ola ki? Ovo, oyun kültüründe LGBTİ alt kültürüyle alay etmek için kullanılan bir ifade. Hakeza çeşitli ok figürleri de oyunculuk, gaming kültüründe kullanılan çeşitli memelere, ifadelere işaret ediyor. Boş kovanın üzerinde bizler Ciao Bella görünce faşist İtalyan rejimine direniş marşını anlıyoruz. Ama Tyler'ın içinde yaşadığı gaming kültüründe Ciao Bella Money Heist dizisinde bir soundtrack. Küresel olarak gaming kültürüyle yoğrulan, orada kapalı bir kültür geliştiren genç erkek sorunsalıyla karşı karşıyayız. Gaming kültüründe sürekli bir karaktere giriyorsunuz. O karaktere göre bir dil ve mimler kullanıyorsunuz. Gerçekten öyle düşünmüyor, gaming dünyasında öyle davranıyor olabilirsiniz. Dışarıda bambaşka, odasında bilgisayar başında başka biri olan bir nesil. Tyler bu cinayeti işlerken belki de bir karakterdeydi. Boş kovanlara yazdığı Ovo bize bir şey ifade etmedi ve oyun oynadığı pek çok arkadaşı mesajı aldı belki de, bilemiyoruz.